Arkadaşlar herkese merhabalar. İncelemesini istediğiniz altcoin'lerden bir tanesi de TLM'ydi. TLM ile ilgili ben daha önce çalışma yaptım. Fakat bu çalışmamda sadece birkaç tane kritik çok önemli direnç bölgesi var. İşte o direnç bölgelerini kırıp üzerine atabilirse asıl çok güzel yükselişler olabilir. Daha önceki analiz videomda benim tabii ki bu benim beklentim arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Uzun vade ve orta vade hedeflerini zaten vermiştim. Şimdi ise arkadaşlar o birkaç tane kritik direnç bölgesini, arada da çok direnç bölgeleri var ama asıl kritik direnç bölgesi üzerine atıp kalıcılık sağlarsa, üzerinde özellikle birkaç günlük kapanış yapabilirse TLM'de hani birkaç x, %100, %200 gibi bir yükselişin başlayabileceği bir kanal olduğu için o hareketleri bekleyebilirim. Ben bekleyebilirim. Siz ne yaparsınız bilmiyorum ama sorduğunuz ben kendi fikirlerimi, yorumlarımı söylüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle algılamayın. Arkadaşlar TLM ne yaptı? TLM Bitcoin ile beraber, Bitcoin ay'a girmesiyle beraber ay'a girdi ve kritik, bakın birinci kanal, kıramadığı kanal bu. Diğer kanalı ise arkadaşlar bakın burada şu kanalın her zaman zirve noktalarına kadar gelip satış yiyip tekrar aşağı geliyor. Gelip tekrar satış yiyip aşağı geliyor. Peki hep böyle mi devam edecek? Tabii ki arkadaşlar hep böyle devam etmeyecek. İlla ki bunu bir noktada kırıp üzerine atacak. İşte o noktalara da yaklaşmış. Peki daha aşağılara sarkabilir mi TLM? Arkadaşlar Bitcoin çok sert satışlar yemediği sürece ben TLM'de tabii ki aşağılarda var ama o aşağıları şu an için düşünmüyorum. Ama Bitcoin satış yerse TLM için geçerli bir durum değil. Tüm altcoin'ler için bu durum geçerli. Aşağıdaki desteklerine kadar getirirler. Bu da ne demek oluyor? Bu da şu demek oluyor. Elinde nakit olanlar için mükemmel alım noktalarına gelecek demek oluyor. Bu sadece TLM'de bütün altcoin'ler hemen hemen bu hareketi yapar. TLM'de tabii ki hani batan geminin malları dediğimiz noktalara yaklaşır. Eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse, ama şu an için az önce de söylediğim gibi Bitcoin çok sert satış yemediği sürece TLM'de ben çok aşağıları düşünmüyorum. Yatay Bitcoin'de yükselen Bitcoin'de zaten yükselecektir de yatay Bitcoin'de bile kalsa, yani yatayda bile kalsa Bitcoin TLM'de yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Peki gelelim o kritik noktalara. Tabii ki aradaki dirençleri de vereceğim. Aradaki dirençleri kırmadan olmaz arkadaşlar. Şu an destekte TLM. Bu desteği kırdıracak olan Bitcoin'in satışıdır. Başka bir şey değildir. Normal şartlarda ben kıracağını düşünmüyorum. Aşağılara ineceğini düşünmüyorum. Yukarıda arkadaşlar birinci direnç bölgemiz. <clears throat> Arada da çok çok dirençlerimiz var. 0.0, biz buna 16 diyebiliriz. 0.016 ve diğer direnç bölgesi 0.0165.
Ve ara direnç bölgesi 0.017. Hangi direnç bölgesi arkadaşlar? Birinci kritik direnç bölgesi işte şu an söylediğim 0.010 165 noktası. İkinci kritik direnç bölgesi TLM'de 0.0187. Ama hani benim üzerine atıp kalıcılık sağlarsa uçup gider, çok iyi şeyler olabilir dediğim noktalardan biri de arkadaşlar maalesef ki bu trend çizgisinde satış yiyor. Hani üzerine kırması, bakın üzerine kırmış arkadaşlar ama kalıcılık sağlamamış. Bizim dediğimiz kırıp üzerinde iğne atması değil, geri çekilmesi değil, kalıcılık sağlaması. İşte diğer önemli bölgede 0.0213. Şu anki güncel rakamı bu arkadaşlar. Tabii ki süre geçirirse bu rakamda ufak değişiklikler olabilir. Eğer ki burada en az birkaç günlük bir kapanış üzerinde kapanışlar sergileyebilirse diğer takip bölgesi 0.025 olacaktır. %68 yukarısı. Onun üzerine attığı zaman da TLM'de ben çok sert hareketler, çok hızlı hareketler bekleyebilirim. Ne bekleyebilirim? Ki bu rakam da az rakam değil arkadaşlar. %68 yukarısı TLM'de biliyorsunuz yani bu rakamı kırarsa <laughs> bu rakamı kırarsa arkadaşlar direkt gideceği nokta TLM'de benim bekleyeceğim nokta şu anki mevcut rakamından yaklaşık %350 yukarısı oluyor. İşte kritik eşik dediğim noktalar bunlar arkadaşlar. TLM bir noktada fırladıktan sonra bu hareketi ben TLM'de bekliyorum. Burada bir kenara not alın arkadaşlar. <laughs> Bu videoda bir kenara not alın. İlerleyen aşamalarda bunu bekleyeceğiz. Tabii ki bunu ne yapar? Burada arkadaşlar daralarak da bunu yapabilir. Aşağı yukarı satış yer, tekrar aşağı desteğine gelir. Yukarıdaki direnci zorlar, desteğine gelir. Sonra bir fırlatırlar. Şu an söylediğim hareketi de yaptırabilirler. Beklemek lazım, sabretmek lazım. Bir şeyler yükselmeden, primlenmeden, değerlenmeden alıp kenara koymak lazım. Artık zamanının yaklaştığını düşünüyorum. Az önce de söylediğim gibi, videonun başında da söylediğim gibi aşağıları da var arkadaşlar. Aşağıları, Bitcoin'in aşağısı varsa TLM'nin de aşağısı var. O şartlarda. Çünkü bu desteği eğer Bitcoin çok sert satış yerse destek kırılır arkadaşlar. Peki destek kırılırsa ne olur? Destek kırılırsa %9, %8 aşağıda 0.0134 ve bir aşağıdaki destek bölgesi yaklaşık %19 aşağıda 0.012'leri var. Ki bu bölge eğer gelirse arkadaşlar, eğer gelirse ben ciddi anlamda alım yapabileceğim bölgelerden bir tanesi yakalayabilirsek tabii ki. Şu an için TLM'de gördükleri bunlar. Ben TLM'yi iyi gördüm arkadaşlar. Avantajı primlenmemiş, yükselmemiş, hala beklemede.
Hiçbir hareketlilik yok. Bu yüzden dolayı da benim ilgi alanıma giren coinlerden bir tanesi. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Like attıkça daha çok insanın da izlenmesine vesile olabiliyorsunuz. Aşağıda videoların açıklama bölümünde Telegram linki olur. O gruba katılıp sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. YouTube'da video altına yorum olarak da yazabilirsiniz aynı zamanda. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.